Sevgi Akbaş YouTube kanalımdan, evimden, mutfağımdan sevgi selamlar. Enginarlar çıkmaya başladı. Tarifler gelsin artık diyorum ve şöyle yapımı kolay, basit bir şekilde sizlere zeytinyağlı enginar tarifi vereceğim bugün. Hemen tarifime geçiyorum.
Bir orta boy kuru soğanımı önce bir güzel doğrayarak başlıyorum. 2 adet sarımsak kullanacağım burada. Şöyle 2 adet patates, 1 adet havuç, 4 adet de iri boy enginar kullanacağım. Bir kase derin dondurucumdan bezelye çıkarttım. Yarım limonun suyu, bir portakalın suyunu kullanacağım. Şimdi bunları da bir güzel doğrayacağım. Şöyle havucumun kalın kısmını doğramayacağım. Şu ince kısmını doğrayacağım. Şimdi öncelikle zeytinyağda soğanımı, sarımsağımı ve unumu kavurarak başlıyorum. Soğanlarımı tencereye koydum. Buraya 4 yemek kaşığı kadar. Böyle bir dolu 2 yemek kaşığı ölçtüm çünkü ben. Şöyle 4 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Altını kısıyorum ve kavrulmaya bırakıyorum. Bu arada enginarlarımı doğruyorum ve kettle'da da biraz su ısıttım. Limonumu sıkıyorum, portakalımı sıkıyorum ve buraya getiriyorum. Bir portakalımın ve yarım limonumun suyunu buraya sık. Şimdi bunu da ocağımıza götürelim. Bu arada enginarlarımızı da doğrayıp hazırlayalım. Şöyle uzun uzun çatala gelir şekilde doğrayacağım. Evet, soğanlarımız iyice karamelize oldu. Şimdi ununu koyuyorum. 1,5 yemek kaşığı un. Şöyle bir yağda döndürelim. Şimdi buraya önce suyumuzu, sonra portakal suyumu koyacağım. 1, 2, 3. Sonra ihtiyaç duyarsa yine ekleyeceğim. 3 su bardağı ve limon ve portakal suyumu da ölçüyorum. Tam yarım su bardağı geldi. Onu da ilave ediyorum. Altını açıyorum. Bir taşım kaynatıyorum. Önce enginarlarımı buraya ilave edeceğim. Şimdi bunun kapağını örtüyorum ve bu şekilde bir haşlamaya bırakıyorum. Çok az da tuz ilave ediyorum. Siz kendinize göre ilave edin. Çok az atıyorum. Tam damak zevkinize göre ilave edebilirsiniz tuzunu. Evet, bunu şimdi artık ne yapıyorum? Kapağını örtüyorum ve enginarlarım çok az yumuşayana kadar, tamamen değil, biraz bir 10 dakika kadar piştikten sonra ben süreyi yine size söylerim. Ama tabii ki her yerin enginarı gerçekten farklı. O yüzden kontrol olarak çatalınızın batma noktasına gelince enginarlara patatesimizi koyacağız. 12 dakika oldu arkadaşlar koyalı ve şöyle, evet, batar batmaz hafif sertliğini hissedebiliyorum. Şimdi patateslerini bırakıyorum buraya.
10-15 dakikada patatesleri pişsin. Sonra bez inmeye yakında bezelyesini bırakacağım. Şöyle bir kontrol ediyorum arkadaşlar. Patateslerim çatal batıyor fakat diri. Şimdi bezelyesini katıyorum. Bir 5-10 dakikada böyle pişecek çünkü. Bezelyeyi istediğiniz kadar katabilirsiniz, sevdiğiniz oranda. Şöyle bir kase kadar ben kattım. Güzel oluyor, yakışıyor çünkü. Bezelye de lezzetini alsın içine. Bütün sebzelerimiz pişsin. Enginarımız da çok güzel pişti. Patates biraz diri. Bir 10 dakika daha kaynadıktan sonra kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Yemeğimiz pişti ve 1 saattir de dinlendiriyorum. Artık ne yapıyoruz? Sunuma geçebiliyoruz. Bakın koyulaştı, jelleşti iyice. Zeytinyağlılar biliyorsunuz soğuk yenen bir yemektir. O yüzden ben de soğutuyorum, sonra yiyoruz. Çok da güzel oluyor. Şu an lezzeti var ya, muhteşem olmuş gerçekten. Çok güzel. İçine doldurduğumuz tarif de var garnitürlü bende. Fakat bu şekilde pratik olduğu için artık zamanla yarış ediyorum ben çünkü. O yüzden hem örgü videoları, örgü kanalım da var. Takip edenler biliyor. Örgü kanalım var. Hem örgü videoları, hem ev videoları, hem evimin işi derken daha pratik, sizlerin için de daha kolay olacak tarifler yapmaya çalışıyorum. Yine sağlıklı, lezzetli, güzel bir tat sizi bekliyor. Deneyin ve yorumlara yazın. Yorumlara yazmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Evinizden, yuvanızdan böyle mis gibi kokular hiç eksik olmasın. Sağlıklı, sıhhatli günlerde tekrar buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımı takipte kalın. Abone olmadıysanız abone olun. Hoşça kalın.